Selamlar. Bir bilgilendirme videosuyla beraberiz. Nedir? Parfüm dinlendirme, parfüm maserasyonu, maceration İngilizcesiyle bir gerçek mi? Bir şeye yarıyor mu? Dramatik etkiler yaratıyor mu? Bunu yapmalı mıyız? Ya da yapacaksak nasıl yapacağız? Bunları gelin hep beraber konuşalım. Şimdi arkadaşlar bu maserasyon, dinlendirme işi ben de yapıyorum. Hatta ben de yanlışlar yaptım. Hemen yanlışımla başlayayım. Ben buzdolabına koyuyordum. Bunun yanlış olduğunu gördüm. Hatta fotoğrafını da koyarım. Birçok bu ürünleri böyle şeyde buzdolabında beklettiğim video şey var, fotoğraf var bir tane. Ee, bu yanlış. Ee, şimdi maserasyon ne demek? Aslında dinlendirmek. Peki bunu niye yapıyor? Aslında bu üretim aşamasında yapılan bir şey arkadaşlar. Siz aslında yani Louis Vuitton'dan gidip bir ürün alsaydı, alsanız bu ürün en az dört hafta sekiz hafta aslında üretim aşamasında size gelmeden dinlendirilmemiş ve bekletilmiş oluyor. Peki bu aslında neyi sağlıyor? Arkadaşlar konsantre, yani parfüm konsantresi artı alkol birleştirildikten sonra bunun karışması için bir tankta dinlendirilme işlemi yapılıyor. Ve daha sonra da filtrasyon ve benzeri bir prosesi var. Ve bu proses, bu proses neden yapılıyor? Aslında parfümün oturması, berraklaşması, stabil hale gelmesi için yapılıyor. Bunu dediğim gibi aslında zaten büyük markalar, designer markalar bunu zaten yapıyorlar. Sizin evde yaptığınız B aslında dinlendirme dediğiniz şey için şey de aslında biraz daha klon parfümler için geçerli. Neden klon par- klon parfümler bazen tedarik sıkıntıları, tedariğin hızlı yetişmesi vesaire gibi konulardan dolayı hızlı bir şekilde e, satışa sunuluyor. Doldurulup paketlenip kutulanıp gönderilen ürünler var klonlarda. Dolayısıyla bu da o parfümün diğer parfümlerde yaşanan oturma, bekleme, dinlendirme, tankta dinlendirme işleminin yapılmama ihtimali ya da daha kısa süre yapılma ihtimalini doğuruyor. Bütün konsept aslında buradan çıkıyor. Şimdi arkadaşlar dolayısıyla bu bekleme işinde en çok şey çıkan ee, ne derler ona, dedikodu kısmı bu. Klon parfümlerde beklediğinde bu e, olgunlaşma diyelim e, evde yapılır. Yani evde siz bekletirsiniz ve e, hani bu olgunlaşmadan sonra performans artışı, koku değişmesi gibi şeyler beklersiniz. Şimdi ben bunu bilimsel olarak baktığımda, araştırdığımda diyeyim. Evet, özellikle bazı notalarda koku değişmesi olabilir. Neden? Oksidasyondan dolayı. Yani artık bu şişenin içine oksijen girmesiyle beraber E, kapağını açtığınızda oksijen girmesiyle itibaren artık bir oksidasyon süreci başlar. Oksidasyon da nedir? Aslında bildiğiniz bu şaraplarda vesairede hepsinde fermente olma, oksijenle beraber fermente olma işi bazı notalarda olma ihtimali var. Dolayısıyla kokunun bazen böyle oturması diye tabir ettiğimiz şey gerçek olabilir. Şimdi peki şey, yani ben bunu abi beklettim, kalıcılığı iki katına çıktı. Arkadaşlar bunun da bilimsel hiçbir dayanağı yok. Yani öyle söyleyeyim. Böyle bir şey genelleme yapamayız yani. Bu muhtemelen bu şişeler taşınıyor. İşte ne bileyim tırlarda geliyor. Belli karışarak böyle geliyor. Atır onun biraz beklemesi vesairesi. İşte kargodan geliyor vesaire. Onun belki bir tık beklemesi bir tık faydalı oluyor olabilir. Sizin burnunuzun alışması, işte cildinizin nemi vesaire, mevsim gibi bütün faktörlerden belki siz kullandığınızda psikolojik olarak böyle bir etki olabileceğini düşünüyorum. Fakat iki evet minör oynamalar oluyor ama iki katına çıktı. İşte ilk bir sıktım hemen kayboluyordu. Bir beklettim on saat oldu. Arkadaşlar bunun çok büyük bir kısmı psikolojik. Şimdi bu evet psikolojik dedik ama klonlarda biraz e, bir tık daha buna e, şeyim yakınım. Dediğim gibi yapıyorum ben de. E, faydasını gördüm mü? Evet gördüm ama arkadaşlar dramatik farklar beklemeyin. Dramatik farkların hepsi psikolojik. Burada ufak tefek koku oturmaları, ufak tefek koku değişimleri yaşayabilirsiniz. Ama koku bambaşka bir şeye dönüştü falan gibi bir şey çok zor. Evet biliyorum bu tartışmaya açık. Herkes tartışıyor bu konuyu. Herkesin farklı bir görüşü var. Ee, ama bilimsel olarak bakarsak bu çok mümkün değil. Kimyasal olarak bakarsak bu çok mümkün değil. Ama peki benim önerimi söyleyeyim. Arkadaşlar iki hafta bekletin. Hadi diyelim dört hafta. Bazı arkadaşlar aylarca bekletiyor. Aylarca bekletme işi bana çok mantıklı gelmiyor arkadaşlar. Çünkü bu bu e, şey değil ki yani şarap değil ki bunu hani şey yapalım fermente olsun da içinde böyle bakterilerle beraber işte bambaşka bir tada gelsin vesaire. Ya da yani o alacağınız katkıyla o kokuyu sıkmadan bekleyeceğiniz süre arasında fayda analizi yaparsak yani yok abi ya ben sık sıkarım yani. Onu beklemem. altı ay koku biraz değişecek diye beklemektense ben sıkarım onu. Peki kesinlikle yapılmaması gerekenler benim gibi dolapta bekletmek. Ee, soğuk işi e, kimyasal yapıyı bozabiliyor. Yine tam tersi çok sıcakta bekletmek. Yani güneş. Direkt güneş ışığı bu parfümlerin en büyük düşmanı arkadaşlar. Direkt güneş ışığından kesinlikle uzak tutacaksınız. Dolayısıyla bu parfümleri saklarken de kapalı bir ortamda saklamanızı tercih edin.
Kapağı açık bekletmek, işte sürekli hava almasını sağlamak. Yani bu kapağı açıyor, hatta belki atomizeri de çıkartıyor hava girsin içine falan. Hayır abi, bu da oksidasyonu arttırıyor. E, ne kadar fazla oksijen girerse aslında kokulardaki bu bozulma işi artıyor. Her ne kadar biz bunları ömür boyu kullansak da kokularda aslında bir raf ömrü var. Bu da oksidasyonla alakalı. Dolayısıyla siz aslında bunu raf ömrünü hızlandırmış oluyorsunuz yani. Dolayısıyla hava aldırmak gibi bir şey de yok. Yani arkadaşlar parfüm maserasyonu, dinlendirme dediğimiz şey aslında endüstride yapılan e, ama normalde size gelene kadar yapılmış olmasını beklediğimiz bir şey. Peki biz bunu niye yapıyoruz? Çünkü diyoruz ki klonlarda bu her zaman yapılmıyor, ben bunu evde yapayım. Tamamıyla bundan çıkmış. Dolayısıyla evde yapacağınız maserasyonla çok dramatik etkiler beklemenizi önermem. Evet ama yani şu konsepte çıkarsak normal designer markalarda bu yapılıyor. Bu benim ürünümde yapılmamış olabilir mantığıyla evet iki dört hafta yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama beklentinizi biraz düşük tutmakta fayda var. Şişeyi açtıktan sonra da evet kokuda çok ufak tefek değişiklikler olabilir. Bunlar e, yapılabilir, olabilir ama e, müthiş değişimler, müthiş kalıcılık, performans gibi şeyleri e, bence beklemeyin. Videonun özeti. E, klonlarda dört haftalık kapalı bir ortamda, kapalı bir kutuda nemsiz, e, çok hava almayan, dışarıdan e, güneş girmeyen, güneş ışığından uzak, ne sıcak ne soğuk, oda sıcaklığında, hatta biraz daha soğuk olabilir bir havada dört hafta bekletmek hem içiniz rahat etsin hem de gerçekten bu dinlenme, dinlenme, tankta dinlendirilme işlemi yapılmadıysa da bu yapılmış olur. Ee, siz de bu faydayı görürsünüz. Ama aylarca bekletme vesaire, dolaba koyma, güneşe çıkarma, havalandırma vesaire gibi şeyleri e, yani önermiyorum arkadaşlar. E, bunun da bilimsel açıklaması bu şekilde. E, ben de bunu araştırıp karşınıza geldim. E, dediğim gibi yorum, kulaktan dolma bilgi vesaireden ziyade bu işlemin hani endüstride uygulanan dinlendirme dediğimiz şey bu arkadaşlar. Bunu da dediğim gibi evde bu süreçte yapabilirsiniz. Çok dramatik etkiler beklemeden. Bu konuda yorumlarınız varsa, biliyorum şey vardır. Ya abi ben sen böyle dedin ama ben bir beklettim işte e, şey oldu. Koku üç katına çıktı falan. Yani arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Herkes kendi şeyini yazsın. Ama bunun bir kısmının psikolojik olduğunu da e, çok eminim. E, tabii ki farklı farklı şeyler var. Farklı bu arada notalarda farklı oksidasyon vesaire gibi durumlar oluşabiliyor. E, yine de e, birçoğunun psikolojik olduğunu düşünüyorum. Sizlerin yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videoda görüşmek üzere.